Saray, kralın sarayı. Belçika'nın tam ortası, tam kalbi yani öyle derler. Güzel bir kahve içeceğiz.
Video mu?
Video çekiyoruz.
Tamam. Yolculuk başladı.
Ekip hazır. Brüksel'e gidiyoruz.
Şarkılar sofrası.
Atamızın ne kadar güzel çalışması var orada. Oh. Hadi yolculuk, kahve içmeye.
Hadi bakalım.
Ne kadar güzel. Bak sizi de çekeyim. Evet geldik işte. Bak. Atamızın müthiş bir çalışması. Oo. Evet. Brüksel'deyiz. Uzun bir uçak yolculuğunun ardından şimdi bir restorandayız. Yemeklerimizi yedik. Dinleniyoruz. Burası tamamen saray. Kralın sarayı. Ama burada bir şey öğrendim. Burası bizim Londra'daki Buckingham Palace gibi bir yer. Müthiş bir yer böyle. Seni de yakaladım. Ve tamamen burası kral, şu binalar ofis olarak yani çalışma saatlerinde buralarda bulunur. Mış. Ama kaldığı yer başka bir yerde. Burası biraz ileride Königstrasse var. Yani Kral Caddesi. Onun tam diğer tarafta, yani caddenin bir tarafta bu saray var. Ofis olarak kullanıyor. Ve tam tersine bu taraflarda, parkın öbür taraflarda, şurası tam tersinde kaldı evi. Hadi başla. Pedal, pedal, pedal. Pedal, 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 pedal. Hadi başla. Ulan baksana biracılara bak. Pedal, pedal, pedal. Bir bike'miş. Hayır, ha direksiyonda kim var direksiyon beni anlayamadım.
Şimdi arkadaşlar Belçika'da, yani Brüksel'in tam ortasındayız. Şöyle bir meydana geldik. Şimdi döneceğim. Burası sadece Brüksel değil de Belçika'nın ülke olarak tam ortası, tam kalbi yani öyle derler. Şöyle bir meydana geldik. Şöyle döneceğim. Size şu şekilde göstereceğim. Böyle bir meydandayız. Şimdi burada oturup güzel bir kahve içeceğiz. Belçika kahvesi meşhurdur. Bir de bir parça çikolata olabilir. Sevgili arkadaşlar, şimdi Belçika'da Brüksel'in dışında bir yere geldik. Eski bir kale. Bizim konser bu akşam burada olacakmış. Çok güzel bir yer. Brüksel'in dışında. Tamamen şey gibi biraz, Abant gibi. Şimdi arkamdaki kaleyi görüyorsunuz. Restorazasyon yapılmış. Bu akşam Türk dostlarımıza Yahya ve Canan Hanım beraber konser vereceğiz. Bir de sevgili Cihan Sezer'le beraber. Evet, dediğim gibi yerimiz burası arkadaşlar. Müthiş bir yer. Château du Lac. Yani Château Kale. Şeyde göldeki kale. Şöyle göstereyim size. Ve gölümüz burası. Böyle bir görüntü var arkadaşlar. Böyle. Evet, soundcheck'teyiz. Arkadaşlar burada.
Much bass. This area.
Qu'est-ce que tu dis, monsieur?
I said that's too much bass.
Too much bass.
Too much bass.
Too much bass.
Too much. Way too much.
Adam şimdi ayarlıyor. Evet, Yahya abimiz, kardeşimiz. Ben Paul abi olduğum için Evet.
<laughs> Evet. Aman Paul abi.
Evet, güzel gidiyor. Neler var bu gece? Neler neler.
Allah Allah.
Allah, yaktın beni, yaktın. Oh.
Söyleyemem.
<laughs> Evet, ekip hazır. Salonumuz burası. Çok güzel. Gördüğünüz gibi hala soundcheck'teyiz. Ama mekan. Allah.
Brüksel'de özel bir Türk gecesinde sahne alacağımız etkinlik öncesi böyle bir mini vlog çekmek istedim. Artık sahne vakti geldi. Tekrar görüşürüz dostlar.